Eskisi kadar özlemiyorum seni ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda adının geçtiği cümlelerde gözlerim donmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum, biraz kırgın biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl yolunur henüz öğrenemedim ama iyiyimler yamaladım dilim. Tedirginim aslında seni unutuyor olmak. Hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak. Korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeyi. Nasıl olduğun konusunda fıcık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma bana ne diyorum? Benim derdim yeter bana, bana ne? Alıştın mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum varlığında? Tedirginim aslında, Veya başkasını seversen? İnan o zaman seni hayatın boyunca affetmem. Affetmem.